Düzce Üniversitesi'nin iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört akademik yılı mezuniyet törenleri büyük bir coşkuyla başladı. on beş Temmuz Demokrasi Meydanı'nda gerçekleştirilen törene Düzce Valisi Selçuk Aslan, Düzce Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nedim Sözbir, Rektör Yardımcıları Profesör Doktor İlhan Genç, Profesör Doktor Ali Öztürk ve Profesör Doktor Serkan Torun, akademik birim yöneticileri, öğretim üyeleri, öğrenciler ile aileleri katıldı. Mezuniyet töreninin ilk gününde Orman Fakültesi, Ormancılık Meslek Yüksekokulu, Sağlık Bilimleri Fakültesi ve Tıp Fakültesi öğrencileri mezuniyet gururu yaşadı. Düzce Belediye Meclisi Meclis Başkan Vekili Ali Dilber Başkanlığı'nda toplandı. Temmuz ayı birinci birleşiminde on altı gündem maddesi görüşülerek ilgili komisyonlara havale edildi. Ek ödenek konulması, tarife değişikliği, araç kiralama ihalesinin süresini belirlenmesi maddeleriyle Ceddiye Meydan Projesi'nde yer alan dükkanlarda faaliyet gösterebilecek iş kollarına ilişkin Mayıs ayında alınan meclis kararlarının iptal edilerek yeni iş kollarının belirlenmesi talebi Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edildi. Muhtelif taşınmazların trampa işlemlerinde kullanılması için Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'ye yetki verilmesini içeren gündem maddesiyle imar planı değişikliği, tahsis değişikliği, Düzce Kent Revizyon ve ilave imar planlarına hüküm eklenmesinin yanı sıra otuz dokuz adet itirazı içeren gündem maddeleri ise imar komisyonlarına havale edildi. Düzce Belediye Meclisi'nin gündem maddeleri arasında merkeze bağlı Kadıoğlu Köyü'nün belediye sınırlarına katılma talebi de yer aldı. Geçtiğimiz ay yapılan referandumda sandık başına giden köy sakinlerinin büyük çoğunluğunun olumlu oyları ile mahalle olma yolunda ilk adım atılmıştı. Belediye Meclisi'nin gündemine gelen talep görüşülmek üzere İmar Komisyonu'na havale edildi.
Değişiklik yapılması planlanmıştır. Bahse konu değişiklik için değişiklik talep edilen kalemler ekte gönderilmiş olup meclis gündeminde yer alması için emir ve müsaadelerinizi arz ederim. Mali Hizmetler Müdürlüğü. Belediyesi, belediye sınırları içerisinde katılmaları kabul edilmiş olup Doğanlı Köyü altı Nisan iki bin yirmi üç tarihli iki yüz dört sayılı meclis kararı ve Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın bir Şubat iki bin yirmi dört tarihli onayı ile Düzce Belediyesi mücavir alan sınırları içerisinde dahil edilmiştir.
Önergeyi kabul edenler, kabul etmeyenler, çekimser.
Oy birliğiyle kabul başkanım.
Evet. Söz isteyen var mı? Söz isteyen yok. Plan Bütçe Komisyonu havalesi oyunuza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, çekimser.
Oy
Düzce Belediyesi Halk Ekmek Büfelerinde glutensiz ekmek satışı bir Temmuz itibariyle başladı. Bahçeşehir Belediye Ek Hizmet Binası önü, Beyciler Mahalle Konağı mevkii, Camikebir Mahallesi, yirmi üç Nisan Parkı önü, Hamidiye Mahallesi, Üst Geçit mevkii, Aziziye Mahallesi, Konuralp Şehit Murat Demir Mahallesi, Koçyazı Mahallesi ile Bahçeşehir bölgesinin Güzelbahçe ve Yeşiltepe mahallelerinde bulunan büfelerin ürün çeşitleri arasında glutensiz ekmeğinde yer alması ile birlikte çölyak hastalarının ekmeğe kolayca ve daha uygun fiyatla ulaşmaları sağlandı.
Bir tane glutensiz ekmek aldım.
Topluluğumuzun ve müdürlüğümüzün Sayın Belediye Başkanımız Doktor Faruk Özlü'ye talepleri iletmeleri doğrultusunda çölyak hastaları ve gluten hassasiyeti olan vatandaşlarımızın hizmetlerimizi ulaştırabilmek adına glutensiz ekmek satışlarımız dokuz ayrı noktamızda başlamış bulunmakta. Biz vatandaşlarımıza destek olmak ve onların bir nebze katkı bulmak amaçlı bu hizmeti vermeye başladık. Bu şekilde de hizmetlere devam edeceğiz.
Çok heyecanlıyız, çok mutluyuz. Öncelikle belediyemize, Sayın Başkanımız Faruk Özlü'ye teşekkürlerimizi sunmak istiyorum ben Düzce Çölyakları adına. Diğer illere örnek bir hizmet, şanslı iller arasındayız. Şu an standta olan ekmek en kaliteli firmamızın ekmeği. Market raflarındaki fiyatının yarı fiyatına ulaşabileceğiz. Bu çok değerli. Tarifi yok bu mutluluğun. İyi ki var belediyemiz.
Ekmeğimizi kargoyla sipariş vererek alıyorduk. Şu anda bizim için kargosuz ekmek demek bizim için çok büyük bir mutluluk oldu. Çok büyük bir kolaylık oldu.
Çok güzel hissediyorum çünkü bu zamana kadar dışarıda ekmek bulmamız bile mümkün olmuyordu ama artık dışarıda ekmeğimizi bulmak bile kolaylaştı.
Yani mutluyum. Öncekine göre daha çok ürüne erişebiliyoruz. Böyle daha da güzel oldu.
Artık böyle elimizin altında merkeze çıktığımızda bir yerde alabileceğimiz ekmeğimiz olması çok güzel.
Güzel hissediyorum çünkü otobüsle gelip hep buraya ekmeğimi alıp gelebiliriz. Teşekkür ederim.
Market market dolaşmak zorunda kalıyordum. Bu aşamada zorluk çekiyordum.
Tahlil verdim dedi, glutensiz ekmek yiyeceksin dediler. Ben de geldim, sosyal medyadan duydum ve buraya geldim.
Çölyak hastaları artık dolaptan ekmek yemek zorunda kalmayacak. Her yerde bulunan halk ekmekten ekmeklerini alabilecekler ve taze ekmek yiyebilecekler. Bunun için çok mutluyum.
Benim eşimin annesi çölyak hastası. Özellikle buzluktan ekmek çıkartıp ısıtıyordu. Artık ısıtmasına gerek kalmayacak. O yüzden çok sevinçliyim.
Glutensiz ekmek satışını bekliyorduk uzun zamandır. Gelmesi bizi mutlu etti. Ve fiyatları çoğu yere göre bayağı uygun.
Bizim için çok iyi oldu. Bulunduğumuz bölgede market vesaire bayağı uzak. Başkanımız Faruk Özlü'ye ve Düzce Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz.
Bir tane glutensiz ekmek aldım.
Kaza D yüz Karayolu İstanbul istikameti Sanayi Yan Yolu kavşağında meydana geldi. Edinilen bilgilere göre İstanbul istikametinde seyreden İbrahim Ö yönetimindeki otuz dört F sekiz bin iki yüz dört plakalı otomobil sanayi yan yol kavşağından karşıya geçmek isteyen Engin Gökdemir yönetimindeki seksen bir A C R dört yüz otuz dokuz plakalı otomobille çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle seksen bir A C R dört yüz otuz dokuz plakalı otomobil ortadan ikiye bölündü. seksen bir A C R dört yüz otuz dokuz plakalı otomobilin hemen arkasından gelen sürücüsünün ismi öğrenilemeyen otuz dört L U dokuz bin üç yüz on üç plakalı otomobil ve Yılmaz A idaresindeki seksen bir D M beş yüz doksan altı plakalı araç da kazaya karıştı. İhbar üzerine bölgeye sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Meydana gelen kazada ikiye bölünen otomobilden yola savrulan Engin Gökdemir olay yerinde, Sabri Gökdemir ise hastanede hayatını kaybetti. Kazada Ünal K, İbrahim Ö ve Özbay Ö yaralandı. İki kişinin öldüğü, üç kişinin yaralandığı kazada D yüz karayolunun iki istikameti de gidişe kapatıldı. Cumhuriyet Savcısı tarafından Engin Gökdemir'in cansız bedeninin incelenmesinin ardından hastane morguna kaldırıldı. Kaza anı ise bir iş yerinin güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Olayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Şurayı bir boşaltın. Hadi arkadaşlar. İslam Bey. Herkes uzaklaşsın. Hadi. İki. Uzaklaşın, uzaklaşın arkadaşlar hadi. Arkadaşlar şurayı boşaltın. Herkes karşıya geçsin. Geç karşıya şuraya. Geç. Boşalt şurayı. Boşalt şurayı. Hadi. Arkadaşlar. Hadi. Hadi. Hadi.
Kaza Tem Otoyolu'nun Bolu geçişi Gerede ilçesi mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İstanbul istikametinde seyreden Rahmi Bey idaresindeki otuz dört H J dokuz bin doksan beş plakalı yolcu otobüsüne aynı istikamette seyreden Galip I yönetimindeki kırk dört A F N altı yüz seksen sekiz plakalı yolcu otobüsü çarptı. Meydana gelen kazada on beş kişi yaralandı. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda sağlık, polis ve itfaiye ekibi sevk edildi. kırk dört A F N altı yüz seksen sekiz plakalı otobüste sıkışarak yaralanan bir yolcu itfaiye ekipleri tarafından kurtarılarak sağlık ekiplerine teslim edildi. Kazada yaralanan on beş kişi ambulanslarla hastanelere sevk edildi. Yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenilirken kaza nedeniyle İstanbul istikametine trafik tek şeritten verildi.
Araçların yoldan kaldırılmasıyla trafik tekrar normale döndü. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı. Metektoki bölgesinde gece saatlerinde ortaya çıkan motosikletli gruplar tehlikeli hareketler yaparak hem kendi canlarını hem de güzergahta bulunan vatandaşları tehlikeye attı. Gece saatlerinde motorların seslerini bağırtarak evlerinde oturan insanları da rahatsız eden motosikletliler defalarca polise bildirilmesine rağmen bölgeye polislerin gelmesiyle ara sokaklara girerek kayboluyorlar. Artık vatandaşlar duruma ilgililerin el atmasını istediler. Bostanlık köyünde elinde tinerle tarımsal arazilerde dikili buğday ve ormanların arasına tiner döküp yakan şahıs jandarma ekiplerince kıskıvrak yakalandı. Yangın itfaiye ekiplerince kısa sürede söndürülürken facianın eşiğinden dönüldü. Yangını çıkartan şahsın ilk ifadesinde canının sıkıldığını belirterek yangını çıkarttığı açıklaması ise yok artık dedirtti.
Hep suratıma geldi su ya.
Düzce Cumhuriyet Başsavcılığı Koordinesinde Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince yapılan risk analizi çalışmalarında O S isimli şahsın aracında ve üzerinde yapılan aramada bir parça halinde dört yüz on gram A M iki bin iki yüz bir kannabinoid reseptörü ele geçirildi. Ele geçirilen ürün ile kırk bir kilogram sentetik kannabinoid üretilebilecek miktarda olan ham maddenin yaklaşık piyasa değerinin iki milyon lira olduğu belirtildi. Şüpheli şahıs gözaltına alındı. Sakarya'nın Akyazı ilçesi Kızılcıkorman Mahallesi'nin D yüz karayolu üzerinde bulunan kahvehanesini elli iki yıldan beri işleten altmış beş yaşındaki Ekrem Karga bir gün bile sakal tıraşı olmadan gömlek, süveter ve kumaş pantolon giymeden iş yerinin kapısını açmıyor. Karga görünümüyle ve iş yerinin temizliğiyle insanların takdirini alırken bunu kendisine ve insanlara olan saygısından yaptığını belirtiyor. Karga'nın mahalle sakinlerinin takdirini kazanan bu tutumu diğer esnaflara emsal teşkil ediyor.
Bu civarda aynı tektir. Başka zaten buna benzer yoktur. Giyimiyle her şeyiyle beraber biz kendisini severiz. O da müşterileri çok sever. Kamyonlara bile maddi ve manevi yardımcı olmuştur.
Aynen. Aynen doğru.
Maddi ve manevi yardımcı olmuştur. Belki de Türkiye genelinde ismi duyulmuştur. Türkiye genelinde. Ya Sakarya'ya.
Öyle.
bin dokuz yüz yetmiş ikide başladım. Hala devam ediyoruz. İş icabı ve yapım da öyle zaten. Başka bir kıyafet giymiyorum. Hani işim de onu götürüyor zaten. Nesil değişiyor, moda değişiyor, kıyafet değişiyor. Benim değişmedi. Benim moda kıyafet aynı. İşim biter, evime giderim. Her akşam tıraşımı olurum. Beş buçukta kalkar, iş yerime gelirim.
Hayat öyle devam eder. Tıraş deyince günlük zaten o benim dedim mi alışkanlığım o. İşime gelsem de gelmesem de her gün tıraş olurum. Tepkiler güzel. Hani işine biraz saygı, müşteriye saygı, emeğine saygı, ekmeğe saygı, bunlar hep beraber bütün şeyler. Görenler tabii ki memnun oluyorlar. Yıllarca aynı kişiyi aynı yerde görmek o başka bir şey tabii. yetmiş ikiden beri kıyafetimiz aynı. Değişmedi, renk olarak da değişmedi. Ve on yaşından beri bu işin içindeyiz. Götür götürle başladık. Tabii zaman geçti. Bir iki sene sonra biz de işin içine girdik. Bir daha da çıkamadık zaten. Yarın da gelsen, öbür gün de gelsen bunlar böyle olmak zorunda. Bu iş böyle zaten. Her gün temizlenir onlar. İlk önce tabii ki yaz ve kışa göre dış mekan, iç mekan, masaları ayarlama, hani hizmeti hazır hale getiriyoruz. İşimizden memnunuz. Ee, elli iki yıldan beri bu işin içindeysek herkesin de memnuniyeti var demek ki. Herkes gelir burası. Köy komşular, köy halkı. Zaten nihayetinde bir köy burası. iki yüz hanelik bir köy. Onun haricinde köyler de birbirine yakın olduğu için herkes gelir burası. Her gün on sekiz saat açık. Sağlık saat yerinde olduğu sürece aynı bu şekilde devam edeceğiz.
Kendisi nazik ve kibardır. Sonra mütevazıdır. Şimdi burada e, köyümüzün halkı çay içmeye gelir. Çevre köylerde gelir. E, temizdir. Yaz kış kıyafeti değişmez. Siyah pantolon, siyah ayakkabı, beyaz mintan, siyah yelek. Yaz kış kıyafet kesinlikle değişmez. Kendisi bu işi severek yapar. Yani ben kahveciyim diye böyle haysiyetini hiç değiştirmedi. Hep aynıdır. Temizliği her şeyiyle beraber. Ee, sevdiğimiz bir kardeşimizdir.
Ben elli yaşındayım kendimiz, yetmiş dört doğumluyum. Daha önce zaten Ekrem abinin karşı kahvesi vardı. altı yaşındayken e, babamın kabak dükkanı vardı. O zamandan beri Ekrem abinin çayını kahvesini içer, içeriz yani. elli yaşındayım. E, çocukluğumdan beri Ekrem abi tanırım. Mütevazi biri. Takdir ediyoruz. E, ben kendimi bildim bileli Ekrem abimiz devamlı böyledir. Yani nasıl yaz, kış hiç fark etmez. Sabah altı buçukta gelir, akşam saat on buçuğa kadar. Aynı bu şekilde yıllardan beri Ekrem abimizi biz böyle tanırız, böyle biliriz. Çocukluğumuzdan beri böyle tanırız yani Ekrem abimizi. Tıraşlı, takım elbiseli, gayet nizami bir şekilde, kibar bir şekilde, mütevazi bir şekilde. Ben Ekrem abim kendim bildiğim bileli daha bir kere suratı asık, böyle şeyli görmüş bir insan değilim yani asla, kesinlikle. Buraya gelen bazen komşularımız, arkadaşlarımız oluyor. Bazen yurt dışına arkadaşlarım geliyor. Onlar bir gelen bir daha geliyor. Her yazın yurt dışına Avusturya'dan benim aile dostlarım geliyor. Bir çayını içen, abi diyorlar o kahveye gidelim bir daha bir çay içelim diyorlar.
Yani şöyle, Ekrem abinin şu özelliği de var. Mesela benim arkadaşım geliyor Avusturya'dan. Örnek vereyim, ben İstanbul'a misafirlerim geliyor. Bir bardak çay içiyor, açık içiyor veya tek şekerli içiyor. Ekrem abinin özelliği de şöyle. Bir sene sonra aynı kişi gelsin, tek şekerli içiyorsa tek şekerli verir. Kolay kolay asla bir şeyi unutmaz. Bu civarlarda bir sürü kahveler var mesela. dört beş tane kahve var. Onlar en az altı yedi kere el değiştirdi, daha fazla. Ama Ekrem abi Allah şükürler olsun. Yıllardan beri tanıdığımız kahvemiz. Yani buranın mükemmel bir abimiz yani.
Çamköy TOKİ konutlarının arka kısmında bulunan alanda yürüyüş yapan vatandaşlar yol üzerinde hareketsiz halde yatan ineği fark etti. Başına gittiklerinde ise hayvanın ayaklarının bağlandığını ve ölüme terk edildiğini fark edip o anları kaydettiler. Daha sonra ilgili kurumlara bilgi verilirken konuyla ilgili olarak geniş çaplı olarak soruşturma başlatıldı.
Ayaklarım bağlı. Hayvan bakmıyor, ayakları niye bağlı? İzletirim ben bunu. Hayvan göz...
D yüz Karayolu üç Köprü mevkiinde yola aniden atlayan sokak köpeğine çarpmamak için manevra yapan otomobil aynı güzergahta giden başka bir otomobile çarptı. Otomobilin sürücüsü direksiyon hakimiyetini kaybedip bariyerlere çarparak durabilirken bölge halkı sokak köpekleri sebebiyle bölgede her hafta kaza olduğunu belirterek yetkililerin duruma el atmasını istediler.
Şuradaki araba köpeğe vuruyor. Bu araba da o arabaya çarpıyor. Ondan sonra bariyere çarpıyor. Niye? Sokak köpeği yüzünden. Toplamıyorlar, böyle oluyor işte.
Düzce Sancaklar Mahallesi'nde kanlar içerisinde kendi bahçesine gelen köpeği fark eden İsmail Turan hemen köpeği veterinere götürdü. Burada yapılan incelemede köpeğin vücudunda sekiz saçma parçası isabet ettiği belirlendi. Tüyleri tıraş edilerek ameliyata alınması planlanan köpeğin vücudundaki saçmalar ameliyat edilemeyecek derecede içeride olduğu için saçmalar alınamadı. En sevilen ve en cana yakın dost olarak bilinen Golden cinsi köpeğin vücudundaki sekiz saçma ile beraber yaşayacak olması köpek sahibini derinden etkilerken olayla ilgili polis merkezine şikayetçi olundu. Konuyla ilgili olarak emniyet ekipleri soruşturma başlattı.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Ee, bahçesine girdi diye herif silah atmış. Ne olacak bilmiyoruz da. Şunu, şunu tutalım, tüyleri atalım.
Bakın oraya.
Her tarafta saçma izi.
Nerede?
Resmen tüfekle öldürmek amacıyla ateş etmiş.
Burada da var. Var var, birçok yerinde var.
Tüfekle, tüfekle hep saçma delikleri. Hayvanı kanlar içinde bırakmış. Bakın, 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 bakın. Bakın böyle insancıl bir hayvana. Burada da var.
Orada var.
Bir, iki, üç yerde.
Memur Sen yolu üzerinde bulunan eczanenin önündeki motosikletin üzerinde bulunan kask rüzgar sebebiyle yola düştü. Yol kenarındaki kaskı güzergah üzerindeki bisikletli şahıs alıp yoluna devam etti. O anlar ise güvenlik kamerasına an be an yansırken eczane çalışanları şahsın kaskı geri getirmesi şartıyla şikayetçi olmayacaklarını belirttiler.